Merhaba. Kahve makinemiz bu. Delonghi marka espresso makinemiz. Ee, böyle bir kahve kolu var. Neredeyse sıfır gibi. Şöyle bir içinde kahve filtresi var. Bu çift kişilik olandan. Kahve kolumuzu şurada sıkıştırma aparatımız var. Ona sıkıştırıyoruz, biraz bastırıyoruz. Sonra da takıyoruz yerine şöyle. Biraz daha sıkmam gerekiyor. İkiye gerekiyor tabii. Ee, burada su haznesi var. Böyle çıkıyor. Suyu doldurdum ben. Burada böyle bir tane daha çelik filtresi var. Bu da sıfır. Hiç kullanılmadı. Hiç kırığı ya da başka bir şey yok. Çizik bile yok yani. Bayağı güzel bir cihaz. Burada süt köpürtme bölümü var. Bununla süt köpürtüyoruz. Şimdi makinemizi açıyoruz. Böyle yapıyoruz. Isınmaya başlıyor. Şurada okey işareti yanana kadar bekliyoruz. Şunu biraz daha sıkıştırayım kolu. Şöyle ben iki tane bardağımı koydum. Yatay fincan koymak gerekiyor. Eğer fincanımızın boyu uzunsa şunu çıkarıp daha uzun fincanları da koyabiliriz altına. Ben böyle iki tane yapacağım için şimdi böyle koydum. Okey ışığımız yandı. Çeviriyorum. Kahvemiz geliyor şimdi. Oldukça köpüklü güzel espresso. Ha, şunu yanlış koydum. Bardaklarım biraz şişko olduğu için sığmadı. Benim bardaklarım alttan şişko, üstten dar. Onun için sığdırmakta zorlanıyorum. İstediğimiz zaman durdurabiliriz. Ben biraz sulu seviyorum. Sonuna kadar devam ettiriyorum. Durdurdum. Çok güzel espressomuz çıktı. Şöyle yapıp biraz da bunu yapacağım. Köpüklü kahvemiz hazır. Ee, eğer latte cappuccino yapacaksak sıfır konumuna alıp buhar bölümüne alıyoruz. Gene bekliyoruz. Bu ışık yanıyor. Okey. Yazısı yanana kadar bekliyoruz.
Ben sütlü içmediğim için suyla göstereceğim. Okey ışığımız yandı. Şimdi şurayı çevirdikçe gördüğünüz gibi ben bunu ne kadar açarsam o kadar gelir. Az açarsam az gelir. Biraz açayım şöyle. Bu şekilde sütümüzü köpürtüyoruz. Şimdi ben suyla yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi köpürüyor. Böyle kapatıyoruz. Suyumuz ısındı. Ee, süt olsaydı köpürecekti. Kahvemizi de üstüne dökecektik. Latte ya da cappuccino olacaktı. Bu şekilde.